Çok eskiden tanıyorsunuz bizi. Biz de sizi çok eskiden tanıyoruz. Ee, tabii bu ziyaretiniz, ben esnaf ve sanatkar tüm kesimin ki bütün esnaf ve sanatkarın bağlı olduğu bir kurum burası. Ee, verdiğiniz destekleri zaten biliyoruz. Geçmiş dönemden, başkan, il başkanlığı döneminizden vermiş olduğunuz destekleri biliyoruz. Buraya da tüm esnafı temsilen bizi ziyaret etmeniz esnafımızı onurlandırdı. Ben tekrar ziyaretinizden dolayı teşekkür ediyorum. Bugüne kadar belediyeden, şahsınızdan, partinizden, esnaf ve sanatkarımız için ne istemişsek, e, Allah razı olsun başta Sayın Cumhurbaşkanımızdan, hükümetimizden ve sizlerden, idarecilerden e, eksiksiz karınca kadarını yerine de getirdiniz. Muhakkak ki ufak tefek eksikler olacak ama e, kadı kızın adam olur derler sizin bir atasözü var.
Aynen.
Dolayısıyla e, hatasız şey olmaz ama oran olarak e, çok yüksek oranda biz esnaf ve sanatkarımıza desteklerimizi başta hükümetimizin, Cumhurbaşkanımızın ve yerelde de sizlerin desteklerini biliyoruz.
Celal Bey.
Buna esnaf ve sanatkar takdir ediyor. Esnaf sanatkar vefalıdır. E, dolayısıyla e, bundan sonraki hizmetlerinizde de başarılar dileriz. Biz esnaf ve sanatkarlar olarak da üstümüze düşen neyse vatanımız için, din İslam için, memleketimiz için emrinizdeyiz bütün idarecilerimizin ki sizler bizim şehrimizin emirisin. Dolayısıyla üstümüze düşecek ne varsa e, bundan sonra da e, esnaf ve sanatkar olarak yapmaya da hazırız. Allah muvaffak etsin, Allah yardımcınız olsun diyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum değerli başkanlarım.
Allah sizlerden razı olsun. Öncelikle hepimize de hayırlı günler diliyorum. Tabii sizin bahsettiğiniz üzere ben de esnafım. Sizlerden ayrı değilim. Hayatımız öyle geçti. Nasip oldu. Sayın Cumhurbaşkanımız prensip buyurmuş. iki bin on dokuzda bize de bunu sen yürüteceksin. Hay hay dedik. Halkımız uygun görmüş. Görevi tevdi ettiler. Biz de bir hakkın yerine getirmeye gayret sarf ediyoruz. Tabii şey, görevin ağırlığının bilincindeyiz. Bunlar bir emanet. Halk bize beş yıllığına bizim gelirimizi, giderimizi, yolumuzu, suyumuzu, kanalizasyonumuzu bizim adımıza sen takip et diye bir emanet verdi. Beş yıl sonunda alnımızın akıyla bu emaneti bir hakkın yerine getirdiysek ne mutlu. Ki ona da riayet etmeye gayret sarf ediyoruz. En ince teferruatına kadar haram helalı geldiğimiz yer belli. Bilen birisiyiz.
İnşallah tabii sizlerin, esnafımızın, halkımızın, odalarımızın desteğiyle sizlerin de talepler doğrultusunda tabii talep de olur, şikayet de olur. Şikayetleri de biz dikkate almak mecburiyetindeyiz. Çünkü biz her şeyi göremeyebiliriz. Bizim yaptık dediğimiz bir yerde eksik kalmış olan yerler olabilir. Halkımızdan, sizlerden, odalardan gelen talepleri, şikayetleri bir yakın yerine getirmekle mükellefiz. Allah e, sizlerden razı olsun. Sizler de ağır bir yükün altındasınız. Onu da biliyoruz. Esnafın her türlü maddi, manevi ihtiyaçlarındaki esnaf kefaleti olduğu için karşılamakla yükümlüsünüz. Adil davranmak durum, durumundasınız. Biz neysek siz de aynısınız. Ayrımız gayrımız yok. Tek gayemiz sizin de bizim de e, ilimize bir hakkın hizmet edebilmek, halkımıza hizmet edebilmek. E, İslam aleminin, Müslümanların istediği tarzda hareket edebilmek işin açıkçası. Ona da el birliği riayet etmeye çalışıyoruz. Allah sizlerden razı olsun.
Bu arada Sayın Başkanım ben e, unuttum. E, TÜMSİAD temsilcilerimizi de çağırdım. Beşir temsilcilerimizi de çağırdım. E, Mustafa Bey sen de gel. E, Semerkant temsilcileri. Yani şey etmişken dedim yani e, insan e, sevgili başkanım çizgisini belirlemeli.
Allah razı olsun. Sıkıntı sıkıntımız yok.
Dolayısıyla e, dolayısıyla çizgisini e, belirlemeyen çizgiden çıkıyor zaten.
Çok şükür.
Allah muhafaza.
Aynen.
iki bin yirmi üç seçimlerinin son derece ülkemizin bekası için, dini İslam'ın geleceği için, ülkemizin geleceği için önemini her kesim olarak, yani temsil ettiğim bütün kesimler adına söylüyorum, biliyoruz. Dolayısıyla inşallah kazasız belasız seçimi de ülkemiz bölünmeden, parçalanmadan, başına bir şey gelmeden atlatırız diye Türk ülkemizin geleceğinin de başta Sayın Cumhurbaşkanımız ve heyetleri olmak üzere inşallah iyi olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla ben bu arkadaşlarımızı, diğer temsilinde başkanlık ettiğim arkadaşlarımı çağırmamızın sebebi de o. Yani açıkçası bu.
Allah razı olsun.
Kimse çekinmeden, korkmadan tarafını tamam, karşı taraf desin, karşı taraf desin. Ee, ama bizim düşüncemiz bu. Allah ülkemizin başına zeval vermesin.
Amin.
Allah ordumuzu muzaffer kılsın.
Amin.
Allah sizlerin de yardımcısı olsun.
Amin.
Cumhurbaşkanımız ve heyetinin de yardımcısı olsun inşallah. <clears throat> Ee, o nedenle bu şekilde e, arkadaşları da çağırdım.
Diye.
Onu bildireyim dedim yani.
Şimdi bazı şeyler diyor işte, köşe yazarları da söylüyor. Türkiye, Türkiye'den büyük diyor.
Hepimizin bildiği Serdar Tuncer var.
Evet.
Bir köşe yazısında Bosna Hersek'e gittik diyor. Bosna Hersek'te yaşlı bir teyze var, türbe var diyor. Onu ziyaret ettik. Oğlum ben şu şekilde dua edeyim diyor. Allah Türkiye'yi korusun. Allah Tayyip'i korusun. Allah Müslümanların başından bunu eksiltmesin diye diyor.
Evet.
Özbekistan'a geçtik, gittik diyor. Tataristan'dan oraya, Kazakistan'dan oraya geçiyoruz diyor. Kapıda diyor bir polis diyor. Böyle cengaver suratlı şey diyor. Uyuştu kuvvetli diyor.
Yürüyorum.
Eyvah dedik diyor. Herhalde sınırdan geçilmeyecek. Kolumdan bir tuttu beni diyor.